Hepinize merhaba arkadaşlar, ne haber, nasılsınız? Bugün sizlerle Minecraft Survival modundan arkadaşlar devam ediyorum bölüm ikiden. Evet arkadaşlar, en son buralarda bir sürü çiçek vardı buralarda. Bakın gördüğünüz gibi düzelttim. Uğraştım arkadaşlar. Boşluklar vardı arkadaşlar, bakın böyle toprakları kattım. Şuraları kazdım biraz. Yani yapabildiğimce yaptım. Arkadaşlar bakın, oyun dışında arkadaş topladıklarım hepsi budur. Bakın altmış dörtlük çiçeklerden bir sürü var. Çünkü çok topladım. Ağaç topladım ev için biraz. Toprak var. Öyle böyle şeyler var. Bu da videoda içindeki topladıklarım. Yani video topladım bunları. Bırakalım arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün ev yapacağız arkadaşlar. Evet. Normal bir tane ev yapacağız. Ee, çok bekletmeden direkt başlayayım eve. Yani yapamayabilirim. Şunları alıyoruz arkadaşlar. Şimdi. Sonra ee, ne yapıyordu adam? YouTube videosunu izledim bu arada. Adam merdiven yapıyordu. Merdiven çok yapıyordu, evet. Sonra arkadaşlar bir dakika alalım şu kütükleri elime. Adam bir çekilsen. Ee, adam arkadaşlar bir tane şuraya koyuyordu. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Sonra bir dakika şu kasma geçsin. Sonra adam arkadaşlar üç tane boşluk bırakıyor. bir. Bir dakika. bir, iki, üç. Sonra buraya katıyordu bence. üç tane boşluk bıraktım arkadaşlar. Sonra iki tane bırakıyordu arkadaşlar. bir, iki. Şuraya katıyordu. Sonra gene üç tane boşluk bırakıyordu. Evet. bir, iki, üç. Şuraya katacağım. bir, iki, üç. bir, iki. bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, yaptım böyle. Sonra arkadaşlar buradan yine üç boşluklu bir ara bırakıyordu. Yine kütük katıyordu. bir, iki, bir, iki, üç. Şuraya kütük katıyordu. Evet. üç aralıkta. Gene üç aralıkta kütük katıyordu. üç. Şuraya katıyordu arkadaşlar kütüğü. Sonra arkadaşlar gene üç aralıkta kütük katıyordu. bir, iki, üç. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyorum. Ee, buraya yine arkadaşlar üç boşlukta bir şey bırakacağız. bir, iki, üç ve şuraya katacağız arkadaşlar. üç tane kattım. Sonra arkadaşlar yine ikili yapacağım arkadaşlar. Az önceki gibi iki. Şuraya bir tane kattık. Sonra gene üç tane, bir, iki, üç. Bir tane daha kattık. Ve arkadaşlar yaptık şu anda. Gene az önceki gibi üç boşluklu bir, bir, bir dakika, bir, iki, üç şuraya katıyoruz. Bunun arasında üç tane boşluk var zaten arkadaşlar. Ee, sonra ne yapıyorduk sonra? Giriş arkadaşlar bu taraftan olacak. Bu taraftan olacağı için arkadaşlar buradan bir, bir, iki, iki, üç, dört. Bakayım. dört tane olmadı bence. bir, iki, üç, dört, beş tane olmuş. Bir dakika. iki, üç, dört. Bunu da dört tane yaptım arkadaşlar. Ve geçiyoruz çoka arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane yapacağız arkadaşlar. Evet. sekiz tane. İnşallah doğru olmuştur. Bir dakika. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet sekiz. Şimdi arkadaşlar iki, üç, dört, beş, beş ama hadi beş, altı, yedi, sekiz. Aynı hizada arkadaşlar, evet. Şimdi buradan nasıl ineceğimi söyleyeceksiniz. Nasıl ineceğim ben de bilmiyorum. Ah, gene aynı şey. Bir şey olmaz. Gitsin canımız. Ekmek yiyerek düzeltebiliriz zaten. Köyde çok şey var. Sonra gene arkadaşlar sekiz sekiz yapıyorum arkadaşlar. Ee, ben geçeceğim. Yapayım arkadaşlar, geliyorum hadi. Evet arkadaşlar, böyle yaptım. Sonu böyle oldu arkadaşlar. Buralar dörtlü, buralar sekizli arkadaşlar. Ve arkadaşlar içine iki tane koymayı unuttum arkadaşlar. Onları da koydum. Onları da sekizli yaptım zaten. Bir dakika arkadaşlar. Ee, bir daha bakıp geliyorum adam ne yapıyormuş. Evet arkadaşlar, öğrendim geldim. Adam buraya arkadaşlar merdiven çık yapıyormuş. Üze, üze, üstüne çıkmak için konuşmayı unuttum. Şuraya arkadaşlar şundan katıp gene merdiven katıyoruz. Ve arkadaşlar gene katıyoruz bunlardan. Sonra gene merdiven. Tekrarlıyoruz arkadaşlar bunları. Şöyle düştük gene. Evet, şöyle katıyoruz. Bir dakika. Şöyle kattıktan sonra gene böyle merdiven katıp böyle oluyordu bence. Evet, böyle oluyordu. Sonra arkadaşlar adam ararını kapatıyordu. Evet. Şu ararı kapatma dediğim şudur. Adam arkadaşlar böyle ararını kapatıyordu.
Sonra şunu şöyle kırıp, nerede o? Gene aynı şekil oluyormuş. Hayır hayır. Arkadaşlar bakın. Ya da kalsın böyle kalsın. Ben böyle istiyorum. Kalsın böyle. Bak. Sinir oldum biraz. Böyle yapıyordu arkadaşlar. Şöyle kapattı öyle. Sonra gene arkadaşlar buraları da kapatıyoruz. Her yeri arkadaşlar böyle kapatıyoruz. Evet. Ee, al işte. Arkadaşlar ben gidip odun toplayıp geliyorum. Odun toplamak çok zor. Yani altmış dört artı kırk tane topladım ama ben gideyim arkadaşlar şuradan toplayayım. Bir dakika toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar toplayıp geldim çok. Gördüğünüz gibi bir sürü topladım. Katmaya devam ediyoruz arkadaşlar şöyle. Ee, şu taraflara da katıyoruz. Her yeri kapatıyoruz arkadaşlar. Açık bir yer kalmayacak böyle. Hop kapat her yeri. Şöyle arkadaşlar her yeri kapattık bence. Bir daha kontrol ediyorum. Kapatmışız evet. Sonra arkadaşlar adam. Durun arkadaşlar. Adam kapalı renkte yapıyordu ama ben açık renkte seviyorum. O yüzden e, kapatıyoruz arkadaşlar her yeri. Şöyle. Hatta arkadaşlar ben e, şeylerini buralarını açık renkte yapayım. Evet. Kapatma yerlerini açık renkte yapayım. Şöyle arkadaşlar kapatıyorum. Her yere kapatacağım arkadaşlar. Ben kapatıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Yaptım arkadaşlar böyle. Şimdi arkadaşlar altlarını ben bu renkten yapacağım. Altlarını komple şöyle kapatıyoruz arkadaşlar evin. Hemen kapatıyorum hızlıca. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bakalım bir. Şöyle kapattık arkadaşlar, evet. Şurayı da şöyle arkadaşlar kapatıyoruz. Kapattık evet arkadaşlar böyle. Şurası biraz kötü durmuş arkadaşlar şurası. Onu ben şöyle yapacağım. Kötü durdu yani. Sonra arkadaşlar adam çit yapıyordu evet. Bir dakika.
Adam arkadaşlar şöyle çit yapalım. Çok da yapmaya gerek yok. Az yapacağım. on sekiz tane yeter. on sekiz tane çok attı arkadaşlar. O kadar da çok yapmayalım. Şuralarını kapatacağım arkadaşlar. Şöyle. Kapatıyorum, evet. Kapattım arkadaşlar. Böyle oldu. Buraya kapı koyacağız arkadaşlar. Şimdi kapı kısmını bir geçeyim ben. Sonra arkadaşlar ben bir şuraya kendime çıkacak bir yol yapayım. Üste çıkmak için yapıyorum bunu. Sonra adamın yaptığına göre arkadaşlar durun bir dakika. Adamın yaptığına göre ben şurayı kapatmamışım. Kapattım hemen arkadaşlar. Adam şöyle ters bir şekilde arkadaşlar merdivenleri böyle yerleştiriyordu. Aynı şekilde buraya da. Bunu yanlış yaptım. Neyse gitti o. Evet, sonra böyle. Sonra nasıl yapıyordu adam? Nereden çıkıyordu? Bir dakika arkadaşlar, unuttum. İzleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, izleyip geldim. Yanlış yapmışım buraları. Şöyle arkadaşlar hepsini kırıp kırıyoruz. Sonra adam arkadaşlar bunu şey yapmak için koydum. Zıplayamadım da zaten, neyse. Toprak katıyorum ki arkadaşlar zıplayabileyim diye. Yani e, çıkabileyim diye. Şurada arkadaşlar toprak koyayım biraz. Bir dakika. Adam. Bir dakika adam. Şu anda adamın yaptığı gibi olmuyor benimki. Nedense olmuyor. He, oldu bakın. Böyle oldu.
Yok, olmuyor. Arkadaşlar bir dakika, ben üzerini kapatıp geliyorum. Evet arkadaşlar, üstünü tam yapamadım. Yani direkt üstünü direkt kapattım arkadaşlar. Yapmadım. Dedim boş ver. Uğraşamam yani, yapamadım. Şimdi arkadaşlar kapıları buraya katıyoruz. Şöyle kattıktan sonra buralara arkadaşlar pencereler eklenecek. Bir dakika. Pencere eklemek için şunları bir alalım. Eklemek için değil de şey için. Bakın arkadaşlar. O kenarlarını ben tamamlarım. Evet, şimdi buradan bir tane balta, meşale, meşalelerimizi arkadaşlar ekliyoruz. Ama bir dakika arkadaşlar, ilk şey yapmam lazım. Balta yaptım zaten, evet. Unutmuşum. Şuraları arkadaşlar kırıyoruz. Ne için diyeceksiniz ise pencereler. Şöyle. Evin arkadaşlar pencereleri çok olsun. Buraya kırmaya gerek yok. Sonralıkla şöyle ekliyoruz arkadaşlar meşalelerimizi. Evet, ekledik. Evimiz arkadaşlar bitmiş sayılır. Sonra ne yapacağım? Ne yapacağım şimdi? Şey yapacağım. Üstünü bitirecektim arkadaşlar. Durun, bitirip geleyim üstünü. Evet arkadaşlar, üstünü de kapattım ve sonunda bitirebildim. Arkadaşlar şurayı da kapattım arkadaşlar. Oraya da camlarımı çekeceğim. Bak görüyorsunuz buraya. Camlarımı çekeceğim oraya arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ev böyle arkadaşlar. Bitti ev. Bir dakika, hemen şunları da toplayayım. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Ve ev son hali böyle arkadaşlar. Altlarına bir şeyler yapacağım ama bu bölüm bitsin artık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle videonun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.